ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Şimdi arkadaşlar, Nasreddin Hoca rahmetullahi aleyhi çocuğuyla beraber, oğlu diyelim, oğluyla beraber gidiyormuş. Merkebe çocuğu bindirmiş, kendi de merkebin yanında tutmuş yularından gidiyor. Köy kahvesinin önünden geçerken millet başlamış yuhalamaya. Oo hoca, sen ne kadar akılsız adamsın. Bacak kadar çocuğu merkebe bindirmişsin. Sen alim adamsın, yaşlı adamsın, yerde yürüyorsun. Hiç akıl işi mi bu? Senin yaptığın olur mu? Ha, doğru söylüyorsunuz. Çocuğu indirmiş, kendi binmiş. Devam ederlerken başka bir yerden geçerken gene başlamış insanlar yuhalamaya. Hoca sende hiç utanma yok mu? Bacak kadar çocuğu yürütüyorsun, sen kazık kadar adam binmişsin merkebe. Ha, doğru söylüyorsunuz. Çocuğu da almış merkebe. Öteki taraftan geçerken insanlar başlamışlar gene yuhalamaya. Ya hoca sende hiç insaf yok mu? İkiniz birden binmişsiniz hayvanın üzerine. O hayvana yazık değil mi? Siz de doğru söylüyorsunuz. İnmişler, ikisi de inmiş, hayvanın üzeri boş gidiyorlar. Öteki taraftan geçerken millet başlamış kahkaha atmaya. Hoca sizde hiç akıl yok mu? Hayvan orada boş boş gidiyor, siz ikiniz de yürüyorsunuz. Abicim bu millet acayip bir şey. Herkes çok akıllı. Herkes çok kibirli. Öyle olur. Herkes hocanın işine karışıyor. Hoca kendi binse karışıyor, kendi inse karışıyor, çocuğu bindirse karışıyor, ikisi binse karışıyor, ikisi inse karışıyor. Her şeyine karışıyor. Herkes bir şeye laf söylüyor. Herkes bir şeye laf söylüyor. Kul etuallimûnallâhe dînekum. Habibim onlara de ki Allah'a din mi öğretiyorsunuz? Dini siz mi öğreteceksiniz Allah'a? Dini Allah'a siz mi öğreteceksiniz? Ulan bu din Allah'ın dini Celle Celaluhu, peygamberin dini, Allah'ın bize beyan ettiği din, peygamberin beyan ettiği din. Senin kafana göre mi gidecek lan? He? Sen mi öğreteceksin Allah'a dini? Peygambere sen mi öğreteceksin dini? Öyle denmez. Sen kim oluyorsun ya? Peygamberim böyle buyuruyor benim aleyhissalatü vesselam. Allah'ım ulul azim peygamberi böyle imtihan etmiş. Öyle söylenmez, insanlara bunları söyleme, şunları söyle. Sana ne ya? Sen kimsin ya? Kibir arkadaşlar, kibir. Kul etuallimûnallâhe dînekum. Allah'a din mi öğretiyorsunuz siz? Allah'a din, onlar öyle de Allah'a dini mi öğreteceksiniz? Arkadaşım Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam ne söyledi? Söylenir. Allah'ımız ne buyuruldu? Söylenir. Alimler ne söyledi? Söylenir. Meşayikiram ne söyledi? Söylenir. Yapabildiğini yapmaya çalışırsın. Yapamadığın için ya Rabbi dersin, sen beni muvaffak et, ben bunları yapabileyim dersin. Herkes her şeye bir kulplar söylüyor. Onu söylüyorsun, diyorsun ki bu millete söylenmez, daha önemli şeyler var. Onu söylüyorsun, bu millete ağır gelir, onu söyleme. Bunu söylüyorsun, hoşuna gidiyor, iyi bir şey, iyi geliyor ona. Niye dün söylemedin diyor. Lan bir susun lan. Lan bir susun.
Arkadaşlar bu işin aslı kibir. Ne demek? Abi karşıdaki benden daha iyi biliyordur. Hiç aklına gelmiyor insanın. Herkes her şeyi biliyor. Herkes her şeyde otorite. Herkes her şeyde söz sahibi. Yani bu karşımdaki benden daha iyidir bu hususta. Aklının ucundan geçmiyor. Nasıl benden iyi olabilir ya? Nasıl benden iyi olabilir? Arkadaşım bu zaman, zamanın şartları, zamanın böyle ne denir? Bizim zamanımızdaki böyle elimizde bulunan bir taraftan nimetler bizi öyle bir pohpohluyor ki, öyle bir böyle bir gaza getiriyor ki bizi. Herkes her şeyi konuşuyor. Abicim sus. Abicim sus. Abicim sus. Sus ya. Sahan olmayan mevzuda konuşma. Sorabilirsin. Dersin ki böyle dedin, bunu neye dayanarak dedin? Bak bunu sorarsın. Bak bu sormak, öğrenmek bu. Öğrenmek, öğrenir insan, herkesten öğrenir. Böyle dedin, bunu niye dedin, neye dayanarak böyle söyledin? Senin bu sözü söylemendeki dayanan neydi? Bunu sorarsın. Ama nasıl böyle dersin? Sen kimsin soruyorsun ya? Arkadaşım, herkes boyunun ölçüsünü bilecek. Konuşmalarımıza dikkat edelim, sözlerimize dikkat edelim. Bakın ahiret, ince hesap var ahirette. Ahiret, ince hesap var ahirette. Şimdi misal olarak söyleyelim. Böyle bir spor müsabakası. Tamam mı? Bir spor müsabakası. Vatandaşın bir tanesi birinci oldu. Sen de 998.sin. Abi sen kimsin ona laf söylüyorsun ya? Sen onu takdir bile edemezsin. Türkçe'ye göre konuşuyorum. Sen onu takdir bile edemezsin. Seni takdir ediyorum diyemezsin. Sen ancak senin emsalin olan insanları takdir edebilirsin. Sen onu tebrik edebilirsin. Ona hayran olabilirsin. Ona imrenebilirsin sen sadece. Sen kimsin takdir ediyorsun onu ya? Beğendim senin yaptığın. Lan sen kimsin onu beğeniyorsun ya? Beğenmek muadiller arasında olur. Beğenmek muadiller arasında olur. Çamur altını beğenemez. Çamur altına hayran olabilir sadece. Çamur altına laf söylüyorsa bu sadece kibrindendir. Altının kıymetini bilmediğinden, kendini altından kıymetli zannettiğindendir. Hiç aklına gelmiyor ki çamurun bu altındır, bu benden daha kıymetlidir. Aklının ucundan geçmiyor. O kadar büyük görüyor kendini, o kadar büyük görüyor kendini ki arkadaşım senin bu sahada hiçbir salahiyetin yok. Aklıma göre konuşuyorum. Nasrettin Hoca'ya konuşanlar da akıllarına göre konuşuyorlardı. Allah'ımın buyurduğu yerde, Peygamberimin buyurduğu yerde öyle akıl makıl yok. Allah'ım öyle buyuruyorsa öyledir. Bu zamanda bu söylenir mi? Abicim Peygamberimiz söylüyor. İbrahim Aleyhisselam'a, bak İbrahim Aleyhisselam bir beldeden geçiyordu Sare validemizle beraber. Mevlamız vahyetti, buyurdu ki burada senden başka Müslüman yok. Bir tane başka, başka yok. Bir sen varsın, bir hanımın var. Başka bir tane iman eden yok. Ya böyle bir toplumda Allah-u Teala böyle şeylerle imtihan etti İbrahim Aleyhisselam'ı. Mukabilinde imamlık vaat etti. Sen kalkıyorsun diyorsun ki bunları insanlara denir mi? Ya arkadaşım yani o kadar böyle kibir alıyor ki insanın aklını. Şeytan o kadar giriyor ki şeytan her zaman yanlıştan girmez, yanlış yap demez. Bazı adam vardır yanlış yapmamaya niyetlidir. Şeytan ona gelir doğruları söyler. Var öyle kıssada. İşte zatın bir tanesi şeytan ona geldi zikret dedi.
Allah Allah dedi ya, şeytan adama zikret demez. Şeytan adama zikret ne yapmaz? Demez. Şeytan adama Allah der der mi? Düşündü düşündü, aa dedi. Ya zaten şeytan bunu demeden önce de bu kalbiyle Allah'ı zikrediyordu. Yani ne olacak şimdi? Aşikare diliyle Allah'ı zikredecek. Dili, yani misal olarak söyleyelim. Kalbiyle Allah'ı zikretmek Allah katında 100 puansa, misal olarak söylüyorum, 100 puansa diliyle zikretmek 50 puan. Yani ne yapıp puanını düşürmeye çalışıyor. Bak yanlış bir şey yap demiyor. Ama illa sana zarar vermeye çalışıyor. Sana gelir aklına uygun bir arkadaşım Allah'ın buyurduğu yerde, peygamberimin buyurduğu sus ya. Sus ya. Yap, yapamıyorsan da sus ya. Aman arkadaşlar kendimizi koruyalım. Elimizi dilimizi koruyalım. Zaten bir sürü hatamız, kusurumuz, eksiğimiz, günahımız var. Gırla böyle tepeden tırnağa doluyuz. Zaten batak içerisindeyiz. Hiç olmazsa başka taraflardan, bize dokunmayan taraflardan kendimizi batağa sokmayalım. Hiç olmazsa bize dokunmayan taraflardan kendimizi batağa sokmayalım. Bak şimdi hani başka bir misal vereceğim. Hani bize dokunmayan taraftan kendimizi batağa sokmakla alakalı misal vereceğim. Hani anlayın diye söylüyorum bunları. İlla böyle her şeyin fiziki olması şart değildir. Misal olarak söyleyelim. Misal olarak söyleyelim. Vatandaş kalktı buradan parasını İstanbul'dan ya İstanbul'a gidiyorum ya İstanbul'dan geliyorum. Bir tesiste durdum, abdest alacağım, namaz kılacağım. Vatandaş biriyle telefonla konuşuyor. Kıbrıs'ta bir tane gazinodan bahsediyor. İşte gideceğim oraya diyor. Devamlı gidip geldiği bir yermiş. İşte diyor şu kadar 1000 dolarla geliyorum diyeceğim diyor. Hemen diyor bana özel adam gönderiyorlar diyor. Böyle çayım, kahvem, işte zıkkımım, her şeyim diyor etrafımda dolaşıyor diyor. Çok hizmet ediyorlar bana diyor. Tamam. Şimdi bu adam binlerce dolarla gidecek oraya gazinoya, kumar oynayacak. Tamam mı? Dünyasını ahiretini batıracak. Senin binlerce doların yok. Senin Kıbrıs'ın yok. Senin gazinon yok. Senin tanıdığın yok. Sen parmağını kımıldatmıyorsun o hususta. Ama ve lakin içinden dersen ki keşke bende de olsaydı da ben de yapsaydım dersen aynı o adam gibi ahiret hesabı çekilirsin. Bir gidiyorsun ahirete, defterde yazıyor Kıbrıs'ta kumar oynadı. Lan ben Kıbrıs'a ayak basmadım. Sen Kıbrıs'ta kumar oynadın. Niye, nasıl oynadın? Olsaydı da yapsaydım dedin. Bak insan fizik, bak parmağını kımıldatmadı. İnsan parmağını kımıldatmadan çok büyük mesuliyetler alabilir. Her şeyi fiziki düşünmeyin. O adam fiziki kalkacak, bir gidecek Kıbrıs'ı bilmem neler yapacak falanlar filanlar. Öbür adam hiçbir şey yapmıyor. Burada sadece diyor ki imkanım olsaydı, ah benim de olsaydı da ben de yapaydım diyor gerçekten. Olsa yapacak, niyeti öyle. Bu adam ahirette aynı yapmış gibi muamele görecek. Her şey ne yaptı ki? Bir şey yapmadı gözüküyor ama aynı yapmış gibi muamele görecek. Abi zaten batığız, zaten hata, kusur, eksik, günah. Hiç olmazsa akıllı davranalım da yapmadığımız şeylerden hesaba çekilmeyelim kardeşim.
Hiç olmazsa akıllı davranalım da yapmadığımız, bize dokunmayan şeylerden hesaba çekilmeyelim. Aman arkadaşlar, bu kibir mevzusu çok ciddidir. Yani bu kibirden azade kimse yoktur. Kibri sıfır olan kimse yoktur. Ama bunu dizginlemek lazım. Bunu dizginlemek lazım. Ağzına sahip ol. Ağzından çıkan söze sahip ol. Haddini bil. Haddimizi bile hepimiz için konuşuyoruz. Yani ben şu anda hitabım size öyle konuşuyorum. Ben kendimi nefsime sizden daha çok fazla söylüyorum ben yani. Ben kendime sizden daha çok fazla, hiç merak etmeyin. Ben size söylediğimin binlerce katını kendime söylüyorum. Ben hep kendimi takip ediyorum elhamdülillah. Siz de kendinizi takip edin. Ayarlı olun. Yoksa hiçbir şey yapmadığınız halde, parmağınızı kımıldatmadığınız halde ahirete dağlar gibi veballe çıkarsınız. Aman arkadaşlar.